Ya Rabbi, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, rükularımızı ve sücudlarımızı katında kabul ve karin eyle. Amin. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Amin. Ey Rabbimiz, unutur veya hata düşersek bizi sorumlu tutma. Amin. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bizlere de ağır bir yük yükleme. Amin. Bize sabır, cesaret ve sebat ver Allah'ım. Amin. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ve ahirette de iyilik ve güzellikler ver. Amin. Bizi cehennem azabından koru Allah'ım. Amin. Allah'ım, bağışlanma ayı olan Ramazan ayında bizlere günahlarımızdan arınmayı nasip eyle. Amin. Bu mübarek ayı Müslümanların üzerine çöreklenen her türlü zulümden arınmaya vesile eyle. Amin. Allah'ım, bu mübarek günlerin kapitalizmin ifsadından arınıp Raşid-i Hilafetin çatısı altında huzur ve güven dolu istikrarlı günlere kavuştuğumuz günler olmasını bizlere nasip eyle. Amin. Ey Rabbimiz, bizlere kamil bir iman nasip eyle. Amin. Sana teslim olmuş bir kalp nasip eyle. Amin. Seni zikreden bir dil nasip eyle. Amin. Nasuh bir tövbe ile tövbe edebilmeyi nasip eyle. Amin. Sana en yakın olduğumuz bir zamanda mümince bir ölüm nasip eyle. Amin. Sadece bir ay değil, tüm ömrümüzü Ramazan ayı gibi yaşayabilmeyi ve ahirette bayram edebilmeyi bizlere ikram eyle Allah'ım. Amin. Ey Allah'ım, ayet-i kerimede de buyurduğun gibi teveffenni müslüme vel hikni bis salihin, yani benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihlerden kıl Allah'ım. Amin. Rabbimiz, sana kul, Resulüne ümmet, İslam'a emin bir bekçi olmayı bizlere nasip eyle. Amin. Bizleri Kur'an ve sünnet etrafında birleştir. Amin. Müslüman olarak yarattığın gibi mümince yaşamayı ve ölmeyi de nasip eyle Allah'ım. Amin. Allah'ım, daha önceki tevhid ehlinin yalvardığı gibi yalvarıyoruz. Kafirlere karşı Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Amin. Zalimlere karşı Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Amin. Münafıklara karşı Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Amin. Allah'ım, dünyada bütün genişliğine rağmen Müslümanlara dar gelmeye başladı. Daha üç beş gün önce İsveç'te kitabımız Kur'an'a hadsizlik yapıldı ve yakıldı. Yine gasip Yahudi varlığı her Ramazan ayında yaptığı gibi Mescid-i Aksa'ya saldırıyor. Değerlerimiz ve kutsallarımız kafirlerce aşağılanıyor. Allah'ım, Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurduğun gibi tebbet yeda bi lehebin ve tebb, yani Ebu Leheb'in elleri kurusun ki kurudu da zaten. Kutsallarımıza saldıran asrımızın Ebu Leheb'lerin de ellerini kurut Allah'ım. Amin. Ya Rahmanu ya Allah. Ya Allah. Ya Zelcelali vel İkram. Ya Allah. Dünyanın dört bir köşesinde özellikle mübarek belde Mescid-i Aksa'dan yükselen imdat feryatlarına kulak tıkayan Kudüs semalarını kapsayan, içinizde hiç adam gibi adam yok mu? Nidalarına tepkisiz kalan ve kardeşlerimize yardım eli uzatmak yerine katillerin, canilerin kanlı ellerini tutarak Müslümanların öldürülmesine yarım kelime dahi olsa katkı sağlayan yöneticileri sana havale ediyoruz. Sen onlara bildiğin gibi muamele eyle Allah'ım.
Amin.
Gasıp Yahudi varlığı İsrail bir taraftan Müslümanları katletmeye devam ederken onları dost belleyen, onlarla normalleşen yöneticilerden bizler beriyiz. Sen bu sözümüze şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Rabbimiz, onları sana şikayet ediyoruz. Onlara bildiğin gibi mübale- mü- muamele eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rahmanu ya Allah.
Ya Allah.
Ya Zelcelali vel İkram.
Ya Allah.
Gasıp Yahudi varlığı İsrail'le normalleşmek başkadır, Kudüs davası başkadır diyerek birkaç menfaat karşılığında Mescid-i Aksa'ya, Müslümanlara ihanet eden yöneticileri değil, lime lime doğranmayı yeğleyerek Mescid-i Aksa'dan vazgeçmeyen Abdülhamit Han gibi yöneticileri bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rahmanu ya Allah.
Ya Allah.
Bizlere menfaat hesabı yaparak gasıp varlığı İsrail'i telin dahi edemeyen yöneticiler değil, Halife Harun Reşid gibi kafirlere had bildiren irade sahibi yöneticiler nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rahmanu ya Allah.
Ya Allah.
Mescid-i Aksa'da Müslümanlara her türlü zulmü reva gören, kardeşlerimizin katillerini kırmızı halılarda ağırlayan zelil yöneticiler değil, tek bir Müslüman zulüm altındayken onu kurtarmadan bize bayram yapmak haram olsun diyerek ordusunu Müslümanlara zulmü reva gören kafirlerin üzerine süren Hacı bin Mansur gibi yöneticiler nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Filistinli kardeşlerimiz kafirlerin soğuk zindanlarında esir tutulurken bu zulmü reva gören zalimleri resmi törenlerle ağırlayan aciz yöneticileri değil, Rum topraklarında esir bir Müslümandan haberdar olduğunda ya kardeşimizi serbest bırakırsın ya da senin üzerine öyle devasa bir orduyla, orduyla sefer düzenlerim ki bir ucu senin memleketinde, diğer ucu benim memleketimde olacaktır diyerek kafirlerin yüreğine korku salan Halife Ömer bin Abdülaziz gibi raşid yöneticiler nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Azizu ya Gaffar.
Ya Allah.
Ya Rabbel Alemin. Heybetleriyle düşmanın yüreğine korku salacak hayırlı liderleri bizlere acilen ikram eyle Allah'ım.
Amin.
Bu yaklaş mücrimleri, müstekbirleri perişan eden Allah'ım, senden rahmetinle, kuvvetinle ve kudretinle yardım ve nusret diliyoruz. Nusretini acil gönder Allah'ım.
Amin. Ya Allah.
Ya Zel Celali vel İkram.
Ya Allah.
İslam ve Müslümanlara yardım et. Mescid-i Aksa'yı kurtaracak tek otorite olan nübüvvet minhacı üzere Raşid-i hilafeti bizlere nasip et.
Ey dualara icabet eden Rabbimiz, sana yakarmak için açılmış bu elleri boş çevirme. Amin. Umudunu yalnız sana bağlamış kullarını çaresiz bırakma. Amin. Bölünmüş coğrafyamızın, parçalanmış ümmetimizin Resulullah'ın kelime-i tevhid sancağı altında birleştiği günleri görmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. İkram. Bu mübarek Ramazan ve Kur'an ayında Kur'an'ı hayata hakim kılmamıza vesile olacak Raşid-i Hilafet Devleti ile bizleri Ramazan aylarını zulüm altında karşılamak istemiyoruz. Fetih ve zafer ayı olan Ramazan ayını ve Kadir Gecesi'nin münadinin Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarıyla gerçekleşen fetihlerle ve zaferlerle karşılamak istiyoruz. Bizlere, zalimlere, mütekebbirlere ve kerim görücülere rağmen fetihlerden fetihlere koşacak, Resulullah'ın sancağı vak- vakarlarla dalgalandıracak Raşid bir halifeyi acilen ikram eyle Allah'ım.
Allah!
Bizleri kalkansız ve korumasız bırakma.
Amin.
Bizleri hain yöneticilerin merhamet
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Elhamdülillah ala kulli hal. Allah razı olsun abi.